Tertemiz yeni bir mizah kültürü oluşmaya başladı. Bunun farkında mıyız?
Senelerdir bunu bağırıyoruz zaten.
Çok seviyorum.
Güzel.
İlk Cardi mi mesela?
<laughs> Demonik versiyon bu.
<laughs> Bir mühendis silsilesi kaç kişiler bilmiyorum. Belki 500 kişi bir odada oturuyor. Dünya için büyük bir adım. Büyük bir gelişme olacak.
Hayır, bununla dünyayı kurtaracağız.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Kankan var mı peki? <laughs>
Kankan çok kötü abi. Aa.
Bitmedi.
Oo. Oo. Oo.
<laughs>
Bu şey meme olacak hakikaten.
Siz Türkler mizah yapıyor. Bill Gates.
Nerede? Hangi kızdan duydun bunu?
Bill Gates abi hayır.
Oh!
Oğlum çok iyi.
Tam bu an korkmaya başladım. Sana bunu demiştim abi.
Oğlum inanılmaz.
İnanılmaz.
Daha alabilir miyim bunu?
Müthiş.
Bir de karton bayılması yapıyor sonra.
Bak şu an biz buna eğleniyoruz, gülüyoruz da Marvel'da götleri tutuşuyor insanlar.
Abi evet ya gerçekten.
Ne yapacağız abi falan.
Ucuzlayacak mevzu.
Seni yaradan kurban. Ne istiyorsun sen minnoş?
<laughs>
Ne yapıyorsun be? Allah kahretsin. Komşular geçiyor. Kedi delirdi. Dur. Dur kaçma buraya evime.
Yani hiçbir Türk evinin böyle güvenlik kamerası olmaz zaten. Ben oradan bir yok oldum falan.
<laughs>
Hem bir de kediler semi auto silah kullanamaz.
Kesinlikle.
Allah kahretsin.
Teyzenin tepkileri çok gerçekçi. Simülasyonda olamadığımızı kanıtlayacak bir tane adam var mı?
Ben değil.
Bak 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 bak.
<laughs> Çok agresif dans ediyor buna. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor abi bu.
Yeterince patlama efekti yok. Biri benim fotoğrafıma şunu yapsa o kadar mutlu olurum ki.
<laughs>
Dümdüz yani fotoğrafı <laughs> patlıyorum ama sağda lazer falan çıkarıyor. Muhteşem ya. İşte ben internette bu yüzden para veriyorum.
Ben salam galiba.
Yaklaştıkça exposure'ı bozuluyor ya.
Evet. <laughs> Ronaldo güvercin olacak. Dwayne Johnson gelecek. Ronaldo'yu sevecek. <laughs> Neden? Neden?
Umarım hoşuna gidiyordur.
Neden? Fatih Terim mimlerini biliyor musun? Ya bu adam imparator ya. Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en efsane adamlarından bir tanesi ya.
Fotoğrafın ilk hali de kötü ki ama.
Fotoğraf gerçek mi?
<laughs>
Yani ne diyeceksin?
Ananı avradım. <laughs>
Abi keşfetin boku yedi derken bundan bahsediyordum işte ya.
Oğlum artık bir şey böyle reveal etmenin ne kadar güzel yolları var ya. Nereden bakarsan bir tuvalet <laughs> ama her yerden bakıyoruz.
Kanka hepsi otomatik ya. Resete basıyorlar bu.
Keyfim kaçmaya başlıyor. Çünkü tam böyle bir şey izliyorsun. Aa diyorsun adam sıçıyor lan ne olacak amına koyayım falan filan. Bir anda.
Oha!
<laughs>
Amına kodumun domuzu sen nereden geldin? Ulan başımıza gelene bak.
Ya abi.
Ne bekliyoruz?
Kedi.
Zengin.
<laughs> İki tane çok güçlü aday var bu arada.
Hiçbir şey.
Aa sen tuzak soru yaptın şerefsiz.
Ya bu.
Bu gerçek mi?
Keşke şu an çok param olsa.
<laughs>
Kalan bütün hayatımı sonra da insanları kekleyerek geçirebilirim. Tam zamanındayız oğlum şu an. 5 sene sonra zaten asla anlayamayacaksın.
Ne bekliyoruz?
Kesin zengin.
Kediye oy vereceğim.
Bilemediniz beyler. <laughs> İnanılmaz. Hop. Önce bir ayak çıktı. Sonra yemek. Ben biraz şu köşede soluklanabilirim.
And they're off in the 100-metre carpet dash. Jackson out quick in lane 3. Oh, Cord snag behind. Trouble for Miller. Whoa, bag just blew dust everywhere. Lane 5 goes.
Komik bile değil abi.
Bitti.
Kadınlar niye böyle bir şey yapsın ki? Bunu herkes yapar.
Bitti artık.
Peki şuna ne diyorsun?
Kaç, nereden çıkacak o?
Oo, hayır.
Evet, evet.
Oo, at geliyor, at geliyor.
Evet.
O kadar da yapma.
Right on it.
Ya birader sen bizim başımızı... Bu videoyu yapmak için de en az 10 litre su harcıyor.
Ve AI. Mevzu ne burada anladın mı?
İmparator ne yiyeceğini iyi bilir.
Acı çekiyordu.
Galatasaray la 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 la. Ya trambolin de atlayan tır da olmasın ya.
Şu. Oy. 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 Ne haber müdür? Daha komiğini göstereyim mi?
<laughs>
Fazla. Bu kadar fazla.
Çok da eğleniyor.
Bu kadar fazla evet. Ya şu olmasa bak. Şu olmasa şurada. <laughs> Tamam mı? Bir de tutturamıyor.
Tutturamıyorum.
<laughs> Bir de tutturamıyor ya. Paketini de fırlatıyor en son.
Oğlum ya siktir git ya.
Saydam oldu.
Abi fazla bu kadar ya.
O olmasaydı ben diyecektim ki gerçeğin üstüne sonra koymuşlar, hani o filigranı koymuşlar diyecektim. Ama kanka çok iyi lan.
Bir daha izleyebilir miyiz ya?
Gerçek olan tek şey yazılara dönüştükten sonra oğlum sen yazı olmadığının farkında mısın? Belki biri bütün senin hayatını yazdı abi.
Yapma yapma.
<laughs>
Animeci olursun.
Sen şu an bunu demez.
Tahminleri alalım.
Kedi.
Gel. Abi sen hakimsin bu platforma.
Max.
Sen bu platforma hakimsin.
Ben çok geride kaldım ya.
Ama nasıl kedi? Hop.
Uf bir de.
Tek. Hop bir de gece ortaya çıkan bir mısır girdabı köylüleri ayağa kaldırdı.
<laughs>
İznik Bursa tarih. Okuyun işte.
Aa çok detay vermiş ama bak. Ya bro. Yürüyorlar mı?
Bak şimdi.
Hop.
Ha.
Hepimiz gördük.
Orada çözdün yani. Tam izledin analizin sırasında.
Orada. Bir yere kadar belki mucizevi bir doğa olayı olabilir diye düşündüm.
Allahu Ekber. Subhanallah.
Oğlum şu video 5 sene önce çıksaydı var ya ATV kavrulurdu var ya.
Aşırı gerçekçi. Vallahi yemin ederim. <laughs>
Reklam aralarında gösterirlerdi yani bu sahneyi.
Geçen video bir tane daha yapmıştım ya bundan 2-3 ay önce. O zaman korkmamıştım bu kadar.
Allah ekber kedi gerçekti.
Oğlum bir yere kadar anlamıyorsun ki zaten.
Oo! Gerçek sahne bu arada. AI'di bu.
Bu <laughs>
Gece 3'te Shrek 2'yi izlersen
biz buyduk 2 sene önce. Meme olarak hani biz bu değildik yani, böyle bir şey yok.
<laughs> ne oldu lan?
Şuna dönüşmeye başladık abi. Ekmek kedi. Salyangoz kedi. Sadece kediyle başka bir hayvanı birleştir. 2 sene önce biz buyduk.
Eminem seni Cuma'ya çağırdı.
<laughs> Ben bunu izledim ve anlamadım bu ne.
<laughs> Ben algılayamıyorum mesela bakınca. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Algılayamıyorum bu.
Usta Oogway ya.
<laughs>
Ben bunu gördüm, bu çok iyi oğlum.
Kafasına gondol çarpan adamla aynı seviye bu benim için.
Evet.
İnanamıyorum. Sadece kilitlendim yani.
Çok uzun bir köpek.
Ma'am, is that all one dog?
Oğlum 2 sene önce bu yoktu ya. Nasıl bu kadar hızlı olabilir?
Benim favoriler ya. Orada Sora'yı gizlemiş.
O logo silici kullanmış orada.
Ha, logo silici. Sonra sonra logosunu siliyorum ya. <laughs>
Sora sora.
Sonra logo silici diye site vardı.
Bu videoyu babama göndereceğim, diyeceğim ki baba bu. <laughs>
Ben böyle bir şeye inandım.
Böyle bir şey bulmuşlar.
Aşırı iyi.
Ben böyle bir şeye inandım kanka.
Oha.
Dev bir piton. Yine helikopterle çekiyorlar, bir tane piton var böyle.
Aa, sürünüyor.
Yazdım falan, gerçek bir şeyler çıktı. Yani böyle bir şeyin olabileceğiyle alakalı bir şey çıktı. Çıktı falan.
Nesli tükenmeseydi böyle gözükecekti videoları onun.
Yani buradaki ana konu şuydu.